Arkadaşlar tekrar merhabalar. Dediğim gibi Despot Koyu'nu birkaç bölüm haline getirmiştim. Şimdiki bölümde Despot Koyu'ndaki kamp hallerimizi izleyeceksiniz. Çevreye yaptığımız yürüyüşlerimizi izleyeceksiniz. Malum kampta neler yapılır? Yemek yapılır, denize girilir. Çevrede yürüyüş yapılacak yerler varsa onlar yapılır. Biz de Despot Koyu'nda bol bol incir ve badem topladık. Ceviz de var, unutuyordum. Ceviz çok topladık. Bunları izleyeceksiniz. İyi seyirler. Evet, Despot Koyu'na geldik. Şöyle bir koyda dolaştıktan sonra bugün hava oldukça rüzgarlı. Yer beğenemedik kendimize. Burayı biraz daha kuytu bulduk. Şimdi çadırlarımızı kuruyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Ahmet kardeşim buraya kuruyor çadırını. Bir tane buraya kuruyoruz.
Abi merhaba. Saygılar, sevgiler abi.
<laughs> Despot'tan selamlar. <laughs> Ondan sonra bir çadır da buraya kuruyoruz. Benim çadırım burada. Bir tane de şurada arkaya kuracağız. Beş çadır burada.
Tanju'nun kirli havlusu. Onda abdest alıyor.
Şöyle bir de denizimizi gösterelim.
Nereye asacağım?
Hava biraz kapalıydı ama şimdi güzel açtı hava.
Ama reçine var, reçine.
Ya Tanju'da her numara var abi ya.
Sanırım keyif yapacağız.
Reçine var vallahi.
Evet, şöyle gayet güzel.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok hassas çalıştı.
Şimdi çadırımızı kuralım.
Arto gelsene.
Ve tek başına.
Bak bir şey göster.
Sonra devam. Şimdi arkadaşlar kamp hayatında öyle pratik çözümler bulmamız gerekiyor. Mesela şöyle bir pet şişeyi aldık. Kesiyoruz. Şöyle. Şöyle kesiyoruz. Bir de buradan keselim. Bir de buradan kesiyoruz. Bu kadar, bu kadar yeter. Ondan sonra ne yapıyoruz? Böyle açıyoruz. Şuradan yapıp böyle bulaşık yıkıyoruz. Tabii bulaşık yıkarken bunun düşmemesi, yuvarlanmaması için şöyle altına bir tane de ağırlık koyuyoruz. İşte bu kadar. Ağda bıçağı da saplıyoruz. Burası da bizim kamp alanımız. Çadırlarımızı kurduğumuz yer. Şimdi akşam yemeği hazırlıkları yapılıyor.
İçinden diyemiyorum.
Aracımız burada. Yukarıda da başka bir araç var.
Çadırlarımız da burada. Öyle. Şöyle geleyim. Benim çadırım da burada. Şöyle manzaramızı bir göstereyim. Evet. Hamaklarımızı da kurduk. Bu arada arkada çok güzel bir vadi var. Bugün değil artık, bugün dinleneceğiz. Gece geldik. Yemeği yedikten sonra kısa bir yürüyüş yapacağız. Artık yarın tepelerde yürüyeceğiz biraz. Yalnız deniz bugün soğuktu bayağı. Diğer taraflara göre Saros'un, yani Saros Saros'luğunu gösterdi bugün ama çok güzeldi yani soğuk sudan çıkmak, sıcak bir havada soğuk suya girmek çok keyifli. Karnımız da acıktı tabii. Bugün gene her zaman olduğu gibi ilk önce köftemiz var.
Bunları almamız lazım ya.
Al onları odun atalım yani.
Köfte olacak. Ama patlıcanlar yapılıyor.
Köfte olan.
Biberler, soğanlar.
Köfte burada abi zor olacak.
E köfte ne zaman olacak?
Abi köfte bu, bu
Köfteye ateş yok.
Köfte yakın bir gelecekte olacak.
yakın bir şey olması lazım.
Abi hemen onları üstüne koyuverelim.
Nasıl koyuyorsun abi? Koysan da burada köfte pişer mi? Baksana gözünü seveyim.
Şimdi ben size pişireyim onu abi o zaman.
Olmuş bu aralar pişik
Nasıl pişer?
Şunu,
biber.
Evet.
şunu ortaya ileri atar mısın?
Gaz yapıyormuş.
<laughs> İlk günü <laughs> yemeği, akşam yemeği köftemiz.
Seninki bu.
Gayet güzel. Böyle. Kaç tane köfte var? Beşer tane köfte.
Beş.
Patlıcan salatamız gayet güzel. Acı biberimiz, soğanlarımız.
Patlıcan var da.
Masamızda bu sefer biraz garip oldu ama olsun.
Eksik olan var orada.
Aceleye geldik.
Köftesi. Dur getireceğim ben.
Evet, oturun bakalım. Sizi şöyle bir çekeyim. Nurten Hanım'ı da çekeyim.
Tuz neredeydi?
Sakladık.
Niye kız?
Gülcan Hanım şeyin başında.
Çok tuz kullanıyorsunuz.
Ben tuz istiyorum.
Evet, tam yemek zamanı ama. Çevremizde güzel.
Bira yok bira. Ben diyecektim bira alalım diye.
Evet, afiyet olsun.
Dalgaya düştük.
Ama
Köpeklerin saldırısına uğradık.
Bu arada Despot Koyun'dan devam ettikten sonra gördüğünüz gibi bir yere çıkıyoruz. Burada kıyıda balıkçıların bir tane teknesi var, çekek yeri gibi. Burada bir de yalak var. Fakat su akıyor mu? Ona bakacağız. Su akmıyor sanırım. Evet. Çok az bir su akıyor. Ama yalaktaki su gayet temiz.
Temiz bir yalak. Gördüğünüz gibi de burada bir tane baraka var. Balıkçıların kullandığı bir baraka. Burası da böyle bir yer. Buraya tabi araçla gelmek mümkün değil. Ancak aracı Despot Koyu'nun girişinde bırakıp eşyalarınızı taşırsanız gelebilirsiniz. Fakat çok güzel, ilginç bir yer. Burada nar ağaçları var mesela. Narlar var. <clears throat> Evet. Artık sonbahar yüzünü göstermiş. Burada bir dere yatağı var. Asırlık çınar ağaçları. Dere kurumuş tabi, buradan denize akıyor. Şurada bir tane incir ağacı daha var. Ben de inciri severim. Narı da severim. Ceviz var. Taze ceviz de güzeldir. Fakat yok ya. Dökmüş yani. Ya yemişler, toplamışlar veya dökülmüş. Fakat çok güzel bir yer. Şimdi buradan, burada badem ağacı var. Oo! Badem. Evet, bugün Despot Koyu'nda ikinci günümüz. Arkadaşlarımızla beraber Despot Koyu'nda deniz tarafına doğru yürüyoruz. Sahilde. İleride Dalyan var. Dalyan'ın o tarafa doğru yürüyeceğiz. Bakalım gidebildiğimiz yere kadar. Hava İstanbul'dan kapalı görünüyor ama gördüğünüz gibi gayet güzel bir hava var. Bölge çok güzel. Despot Koyu'nun bu kadar insanla seyrettiğini tahmin etmiyorum ama gerçekten güzel bir yer. Komşu koylar da var. Sadece bu koyda kalmıyorsunuz. Komşu koylara da geçebiliyorsunuz. Daha önce de söylediğim gibi yolu çok kötü olmasa da biraz düzeltilmiş. Yine de bozuk bir yol. Normal bir arabayla gelmek aslında pek de zor değil. Arabaya zarar verebilirsiniz. Bazı yerlerde arabanın altı sürükebilir. Bunun dışında yüksek bir araçla çok rahat gelinebilecek bir yer.
Yani normal yavaş da gelebilirsiniz ama biraz sıkıntılı olabilir. Şimdi biraz arkadaşlarımı çekeyim. Şurada gördüğünüz yerde bir tane yalak var. Arkada da balıkçıların bir kulübesi var. Sanırım burayı çekek yeri olarak kullanıyorlar. Balığa çıkıyorlar. İleride de zaten dalyan var. Biraz da denizden böyle serinleyelim. Aa, bu arada Saros genelde soğuk bir yerdir. Fakat <laughs> birkaç yıldır oldukça sıcak, beni şaşırtıyor. Fakat Despot Koyu rüzgardan mı, havanın biraz kapat, kapanmasından dolayı bilemiyorum. İki gündür Saros Saros'u gösterebiliyoruz. Ama çok güzel. Yani sıcak suya girmektense böyle soğuk suya girmek çok daha keyifli. Şimdi arkadaşlar, kampçılık biliyorsunuz doğal yaşamaktır. Serinlediğiniz zaman duruma göre kendinizi serinletebilirsiniz. Burada şimdi su fazla akmıyor ama yalakta çok güzel bir su var. Çok da soğuk su, havası da sıcak. Şimdi ne yapıyoruz? Kafamızı uzatıyoruz. Yalak da çok berrak. Şöyle gelelim. Kafamızı sokuyoruz. Ne çıkartıyoruz? Ne oldu? Serinlik. <laughs> Şimdi yürüyüşe devam edebiliriz. Başka yalakta görüşmek üzere.
Aynı hareketi tekrar yapıyor.
Yapacak mı? Evet. Şimdi aynı hareketi arkadaşımız da yapıyor. Bundan sokuyor kafanı. Şimdi öyle de öyle de. Sok sok sok.
Ah, hayır. Burnum.
Sok. Sok kafanı. Ne oldu? Serinledik mi?
Evet.
Ha.
Ama.
Hadi. Tamam. <laughs> Altı takım biraz.
Balık kokmuş.
Şimdi
Yeniköy'deki bahçelerde balıkçılardan balık aldık. Daha doğrusu yürüyüş yaparken balıkçılara rastlayınca gördüğünüz gibi şunlara baraküde diyorlar. Şurada bir tane barbun var. Bayağı bir barak-, baraküde aldık. Arada başka balıklar da var. Şöyle. Bu ne arkaya? Uskumru değil mi bu ya?
Olabilir. Bilmiyorum ben.
Kameramız biraz acemi, çok uzaktan çekiyor. Görünmüyor tabii. Şöyle görüyorsunuz. Ondan sonra şurada bir tane ayıkladığımız var. Erkek balıkları var. Şöyle çekelim. Lütfen şöyle gelin şuraya yakın. Şimdi bunları pişireceğiz.
Kalamar.
Kalamar. Ah, bir tane de karides var.
Evet.
Bak karides. Güveç yerine bugün bunları yiyeceğiz. Görüyorsunuz. Bunları nasıl pişireceğimizi biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Biliyorsanız mesele yok. Ha, bu şu şöyle halka halka olan bu böyle çıkacak değil mi?
Evet, oradan keseceğiz. Hayır, hayır, kafasını keseceğiz, içeri katacağız.
Böyle çıkacak. Tamam. Şimdi
Ayıklamışları doldurun içine.
şimdi ayıklayacağız.
Şurada.
Bir dakika.
Otur abi yalağın ucuna şuraya.
Bunu ayıkladık.
Bu tamam, bu ayıklanmış. Hemen ayıklanmışa saldırıyor ya.
Tamam.
<laughs>
Bunu şöyle yapalım.
Uyanık ha, Arnavut olmak çok acayip bir şey. Bana öğretsene biraz.
Şurada ya.
Şimdi abi şöyle yapacağız. Şöyle kesiyoruz.
Ne yaptın? Balıkları oraya mı götürdün?
Şöyle keselim.
Ha şuraya koydum da işte dışarıya gider getir ya. Heh.
Şimdi
Dur, o, o örnekliyor.
Parma, baş parmağınla sıyırıp başa doğru atıyorsun.
hayır.
Kılçığı da buraya atıyorsun çöpe.
Şöyle.
Gel sen de otur araya.
Bunu da buraya mı koyalım?
Orada yıkanıyor.
Onu da oraya koyuyoruz. Ondan sonra böyle alıyoruz.
Parçalar çıkıyor, buraya kalıyor.
Şöyle kesiyoruz.
Al ya, onunla olmaz abi o. Parçalıyor. Al.
Güzel güzel.
Eşek kadar bıçak. Al.
Güzel güzel ya. Sen de onu ayıkla.
E getir işte balık.
Buradan çıkartıyoruz kılçığı böyle. Pisliğini. Atıyoruz buraya. Ondan sonra bunu buraya atıyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Böyle ayıklayacağız. Elimizi kurulayalım. Evet, sıra ceviz ayıklamada. Cevizleri topladık. Ahmet patates soyar gibi soyuyor. Nasıl Ahmet?
Ahmet gençliğinde şey yapmış. Sarıyer'de midyacılık yapmış.
Evet.
O yüzden eli çok alışkın.
Öyle soyuyor.
Hatta doktor olmak istemiş ama <laughs> olamamış. Eldivenleri elinde <laughs> ceviz ayıklıyor ancak. <laughs>
Artur mühendis.
Nurcan Hanım, bu sosyete <laughs> şey Bakırköy sosyetesi
Mimar.
Beceremiyorlar.
Despot koyuna düşmüş.
<laughs>
<laughs> Burada ceviz ayıklatıyorlar ona.
Bir de becerse neler başarsa.
Ne diyorsunuz? Bir de becerse. Sizi kameraman yapalım o zaman. Buyurunuz.
Yok.
Tut.
Midyeci Ahmet.
Çıkarayım.
Ya çıkarmana gerek yok, Allah Allah.
Nereden geldi lan aklıma? Hayır, öyle bir tutuyorum ki bıçağı. Midye ayıklayıcıları da öyle tutar. Yarım bıçak.
Şimdi böyle iş eldivenlerinizi giyiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle.
Çekim yapıyor mu?
Holding'e götüreceğim de. Abi.
Hmm.
Bundan sonra fasulye ayıklar gibi böyle ayıklıyorsunuz.
Tanju abi.
Heh, heh.
Tanju Bey. Holding'e götüreceğim de.
Holding.
He.
Holding. Bu aralar faaliyette değil. Yaz dolayısıyla açık havada buluşuyoruz artık. Toplantılarımızı açık havada yapıyoruz. Maltepe dolgu alanında.
Bunu al. Ye.
Ondan sonra
Evet, Ahmet'in, Artu'nun. Artu savaşıyor cevizle. Tanju teknik çalışıyor bıçakla.
şimdi cevizi böyle ayıklayacaksınız.
Biz de bıçakla çalışıyoruz.
Aa, ben seni görmüyorum ceviz. <laughs>
Sana midyeci dedik ya, aldırmıyor.
Sarıyer'de midyecilik yaparken bu cevizi
Mimar Artu.
Allah Allah.
arkadaşlar burada şöyle bir yeri vardır. Buraya ha bu bıçağı sokuyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Göremiyoruz.
Ama elinize dikkat edin. Şöyle yaptığınız zaman bu açılır.
Aa, ne kadar kolay açılıyormuş.
Buradan çıkartıp yiyebilirsiniz. Buyurunuz.
Hmm. Bunu da koy. Tamam.
Tornavidayla da yapabilirsiniz bunu. Ama elinize kaydırmayın. Öyle bak, Arto da değişik bir teknikte çalışıyor.
Oldu. <laughs> Biz daha teknik çalışıyoruz. <laughs>
Bu balta Şükrü'nün baltası, polisiye'den kalma.
Hayatın güzelliklerini yaşamak dileğiyle Artu.
Ya bunlar sümsük cevizler bak.
Orada birkaç çeşit karışık ceviz var. Değil mi onlar?
Ezik bir ağaç.
Şöyle bitti işte. Bu kadar.
Ah. Aa.
Yanar yanar, ateş kuvvetli.
Anladım. Geliyorum. Ha, sen tüpü çıkar.
Evet. Baraküdalarımız, baraküdalarımız pişiyor. Burada neler var başka?
Eldivenim burada.
Başka balıklarımız da var. Bu akşam güveç yapacaktık ama balık bulunca balığa döndük. Güveci sattık hemen anında.
Oo.
Erkekler şey mi? Masa hazır mı?
Hiçbir şey olmaz. Allah o dursun.
Aslında ya şöyle acele etme, acele etme.
Ya.
Bir tarafı iyi pişmeden dök, dökülür.
Sana öyle geliyor bak.
Yavrum biraz onun dışını yanmasına bakma.
Yanıyor.
İçi pişmiyor ki bak. Acele etme. Hı.
Onu şimdi çevirdim ben.
Tamam yok, kafası aşağıya gelmiş.
Ondan değil. O tarafa.
Tamam bir şey olmaz şimdi dur. Biraz pişsin pişsin.
Evet.
Çıkarayım mı?
Bu arada topladığımız cevizler burada kuruyor.
O, orada yağın içinde kaldı.
Bu arada şunun üstüne sinek geliyor, onu kapatın.
Dur tüpü yakacağız.
Bu kur.
Nurten abla gel.
Evet.
Ne oldu?
Sahil bugün boşaldı ama yeni gelenler de var.
Onun ön gözünde.
Bugün Despot Koyu'nda üçüncü günümüz. Bugünü de meyve toplamaya ayırdık. Burada çok güzel bir vadi var. Gördüğünüz gibi ne topluyoruz? İncir topluyoruz, ceviz topluyoruz.
Ceviz yiyoruz.
Bakalım Ahmet'in şeyinde, çıkınında neler var. Görüyorsunuz şu narlar çok güzel. Olmamıştır dedik ama gayet güzel. Üçü bir arada. Ceviz var, badem var, nar var.
Aynen.
İncir var ama incirler biraz kurumuş.
İncir hiç bulamadık ya.
İncir bulamadık. Şöyle gidelim. Bu vadide gördüğünüz gibi her türlü meyve ağacı var. Zeytininden dutuna, dutundan incirine,
Hayat senle
incirinden bademine.
Oradaki bademleri toplama.
Bütün bunları topladıktan sonra hemen aşağıda bir de deniz var. Denize giriyorsunuz. Buraya aslında çok da güzel kamp yapılır. Ama buraya yol yok. Karayoluyla araçla ulaşmanız mümkün değil. Ama bize hitap eden bir yer burası. Elektrik yok, su yok, Wi-Fi yok, telefon yok, W C yok. Fakat kafa dinliyorsunuz, huzur var, doğa var. Şu an burada bizden başka kimse yok. Evet. Şimdi meyve toplamaya devam ediyoruz. Daha sonra tekrar devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar.
Nereden bir
Şimdi güveç mi olacak? Güveç mi olacak bu?
Evet. Menü sapıttı.
Etimiz nerede?
Neyimiz?
Etimiz.
Etimiz şurada bir yerde.
Patlıcan.
Patlıcan da burada. Daha hazırlanıyor. Ön hazırlık.
Patlıcan var. Kırmızı biber. Fasulye.
Fasulye.
Patates.
Patatessiz kabak var.
Patates. Kabak var.
Et var.
Şurada bir tane patates atmış biri ama sağlam duruyor. Bozulmuş mudur?
Normalde dün yapılması gereken, dün balık yapınca bugün güveç.
Ama dün balık güzeldi.
Balığımız muhteşemdi. Karideslerimiz, kalamarlarımız.
Bir de o kalamarlar güzel pişseydi biraz kıtır kıtır olacak.
Daha iyi.
O
Çiğ yedik biraz.
Olsun.
yo çiğ değildi. Balık çiğ yenir, daha sağlıklı.
Sak- sakız gibi yiyeceksin.
Protein.
Yani ateşte öyle oluyor.
Aa.
Ahmet, senin ateş yanıyor.
Saros Körfezi Despot Koyu'ndaki kamp hallerinden sonra bir sonraki bölüm bahçelerdeki balıkçılarla olan sohbetimiz. Şimdilik hoşça kalın derken gün içindeki fotoğraflarla veda ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.